Merhaba değerli izleyenlerimiz, Didim Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Çamlık Mahallesi'nde iki artı bir yüksek giriş, full eşyalı, tadilatı baştan sona yapılmış dairemizi tanıtmaya geldik. Buradan Altınkum plajına yalnızca yedi sekiz dakika yürüyorsunuz. Aynı zamanda merkeze de on dakikalık bir yürüme mesafemiz var. E, buradan hem bahçeye hem de verandalarımıza girişlerimiz, çıkışlarımız mevcut. Salon kısmı, salon mutfak açık. Salon mutfağımızı, eşyalarımız olduğu gibi kalıyor değerli izleyenler. Eşyalarımız gerçekten e, Viava marka yeni sıfır bir eşya. Çok kullanılmadı. Zaten temizliğinden anlarsınız. Bu görmüş olduğunuz eşyaların hepsi kalıyor. Buradaki mutfak yerimiz de çok güzel. Ekstra yukarıya doğru raflarla da dolap kapaklarıyla da kapanmış. Buzdolabı yeri, bulaşık makinesi yeri, hepsinin yeri ayrı ayrı ayrılmış durumda. Ve mutfakla tezgahın arasındaki mermerlere kadar hepsi değişmiş değerli izleyenler. Oldukça güzel bir daire. Geldiğimizde hemen giriş kapımızdan girdiğimizde üç dört basamakta giriş kapımıza ulaşıyoruz. Ve dış kapımız da yine oldukça kaliteli T S E marka bir dış kapı. Yerlerimiz tamamıyla fayanstan yapılmış. Ve girdiğimizde çok güzel bir giriş e, dolabımız var değerli izleyenlerimiz. Buradan geçtiğimizde hemen sol tarafta e, çamaşır makinesi ve termofison için ayrılmış bir bölüm var. Bu çok güzel bir ayrıntı. Ve hemen sağ tarafta da baktığımız zaman tek kişilik yatağın haricinde bir tane de açılır kapanır çek yatımız. Yine dolap sığacak şekilde de burada boşluğumuz kalmış. Yine bu eşyaları da görmüş olduğunuz gibi. Hemen karşı tarafa bakacak olursak burada da yine tamamıyla yenilenmiş banyo ve tuvaletimiz bulunuyor. Yatak odası kısmına girdiğimizde ise yine yatak odasından da açılan bir balkonumuz var değerli izleyenler. Bu balkon da aynı zamanda e, burada sizi bekliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ve çift kişilik yatak, iki tane çok geniş dolap, bir tanesi gömme dolap değerli izleyenler. Gömme dolap olduğu için bu değiştirilmemiş. Burada çok güzel, bunu da kaldırdığınız zaman zaten bu size başlı başına yetiyor. Fiyat kısmına gelirsek artık Çamlık Mahallesi'nde bir artı bir fiyatları bu fiyat oldu. bir milyon yedi yüz elli bin T L'den pazarımız mevcut. bir milyon yedi yüz elli bin T L. Bu görmüş olduğunuz tüm eşyalar ve tadilatı yapılmış masrafsız bir daire. Siz de aşağıdaki iletişim numaralarından bizleri aramayı unutmayınız. Kanalımıza abone olup beğenirseniz çok mutlu oluruz. İyi günler.